Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynayacağız. Uzun süreden sonra, yani uzun süredir atmıyordum. Yani efsaneler listesi geldi. Hemen göstereyim. Zaten çoğunuz biliyordur. Ha, burada görevler var. Ben bu altı müdahaleyi tamamladım. Bu diğer ikisini de yani bu videoda tamamlamayı düşünüyorum. Arkadaşlar burada özel yerler varsa Cruyff anahtarı falan. Arkadaşlar burada mesela bunu yani 100 efsane puanı vererek 400.000 jeton alabiliyorsunuz. Burada 50 tane vererek gerçekleştireceğiz. Arkadaşlar bunu verdikten sonra ben buna geçiyoruz. Yani bu dedim, bu maça geçiyoruz. Bunu kazanınca da SOB kazanıyoruz. Hemen şu diyorsunuz. Evet, teknik direktör modu. Hemen oynayalım. Evet. Biz ondan da çok daha iyiyiz. Adamın hepsi 94 şanslar. Benim ondan çok daha fazla. Evet. Bu benim kadrom. Arkadaşlar yani değişti. Bu da rakibin. Oh, fine. Ama benim kazanma şansım daha çok. Evet. Arkadaşlar bunda zaten çok oynayamıyoruz. Oynamıyoruz diyelim. Sonra niye pas verdin? Alın hadi. Ha, koşsana da. Oldu. Ne oldu Allah'tan? Essien. Pele. Hadi. Hadi. Rush. Gol. 11. dakikada gol attı. Rush. Evet görüyoruz. Evet. Ay. Ay. <coughs> Diğer. Evet. Osimhen çıktı ya. Hadi. Ha, gol olacak. Ha, Allah. Arkadaşlar. Gol olacak. Ha, dışarı çıktı. Arkadaşlar ya.
Hayır. Averon. Pas ver. İbrahimovic. Rush. İbrahimovic. Arkadaşlar. Ya hadi gol olsun ya. Gol olsun arkadaşlar ya. Arkadaşlar hemen uzaklaştırdık. Evet. Hadi Allah. Ya ne faulü ya. Evet. Ha şaşırtmaca. Maç. Hadi. Evet. Uzaklaş. Heh. Uzaklaştırdınız. Arkadaşlar bazen buna kontrol etme gibi bir şey var sanırım. Hadi. Allah. Alın. Ha gol olacak. İbrahimovic. Sen Allah. Gel bize bak. Aha. Arkadaşlar. Ha. Ne oldu? Hadi. Evet, devre arası ya. Devre arası oldu arkadaşlar. Ah, bir daha başladı. Hadi. Hadi. Al topu. Hayır. Arkadaşlar Rafael Leao'dan al. Var. Griezmann. Makelele. Makelele. İbrahimovic. Şimdi Rush. Rush. Hayır. Aha. Griezmann. İbrahimovic. Ah be. Ay ya, girmedi. Ne var? Hadi. Aa! Ya dışarı çıktı ya. Arkadaşlar. Allah Allah. Andirara. Rafael. Hadi hadi. Allah. Alın. Hadi 1-1 olmasın. Hadi. Arkadaşlar.
Hadi. Stones. Bakın neden adamı veriyorsunuz ya? Yani gol oldu, bir şey yapın ya. Abi şimdi neyse maç bitiyor. Bir gol oldu en azından. Çok atamadık. Hadi. Hadi. Agam. Abi ya. Arkadaşlar 1-0 ne ya? Bir tane daha gol atsaydık bari. Neyse devam edelim. Paket açalım. Bir ofis. Hı, bir jeton falan çıktı. Şuradan bir ne oldu, ne olmuş? Bunu açmıştım. Aa, geri dönenler gitmiş mi? Ha, bilmiyordum ben. Aa, 39. Abi keşke yanımda onları biriktirseydim. Şunu alabilirim ama almayacağım çünkü hep alınca beceri geliştiriciler falan gidiyor. Cevherlerim boşuna gidiyor arkadaşlar. Ne? Bunlar da etmiyor ya. Şunu ne? Kurban bayramı. <coughs> Görevi de ödül de alalım. Hı. İki tane ödül de açık. Bakayım ne çıkmış. Evet ama bunları harcamayacağım, biriktireceğim. Ben Brawl Stars'taki gibi. Zaten Brawl Stars'ı biliyorsunuzdur herhalde. Ama artık kimse oynamıyor. Evet. Bakalım ne kadar daha var. 1, 5. 5 maç bir de 9 gol atmamız lazım. 5 maç kazanıp 9 gol atmamız lazım arkadaşlar. Olmam lazım be Sobiyo. Oğlum bakın bitiricilikle de yükseltirim. 121 güven. Bakın. Çok iyi ya. Bunu almam mı gerekiyor? Neyse arkadaşlar, videomuz bitti. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.